Merhaba arkadaşlar. Bugün küçük kedi Yongrada'nın görüntüleri eşliğinde sizlere farklı bir konuyu aktaracağım. Bugün konumuz YouTube vergileri. Evet, YouTube vergileri. Son dönemde YouTube'da paylaşımda bulunan insanlara olağanüstü cezaların kesildiği konusunda haberler var. Vergi borçları çıkarılmış ve astronomik rakamlardan bahsediliyor. Bu anlaşılır bir şey. Çünkü dünyanın her yerinde bir kural vardır. Kümese giren kaz yolunur. Siz YouTube'da bir kuruş dahi kazansanız bu banka hesaplarınıza doğrudan yansıyacağı için ben bunu kazanmadım diye reddetme şansına sahip olmayacağınızdan bunu beyan etmek zorundasınız. Zaten Maliye Bakanlığı da vergi daireleri de buna güvenerek diyor ki 1 lira dahi kazansan bunun vergisini vereceksin kardeşim. Şimdi burada itiraz edecek bu anlamda çok bir şey yok ama itiraz edilecek uygulama anlamında bir şey var. Pek çok şey var. Hukukta iki şey vardır, iki çizgi vardır. Usul ve esas. Şimdi esas yönünden tamam haklı. Maliye Bakanlığı, Vergi Dairesi haklı. Ama usul yönünden haksız. Usul yönünden haksız olması da bunun yargıya taşındığında bozulacağı anlamına geliyor. Usul yönünden neden haksız? Çünkü deniyor ki YouTube kanalını açtığın tarihten itibaren ben seni cezai işlemlere tabi tutabilirim, incelemeye tabi tutabilirim. Sen hangi tarihte YouTube kanalını açmışsın? Ben ona bakarım. O tarihten itibaren de ben işlemlerimi yoluna korum. Oysa YouTube'dan gelir elde etmenin belli koşulları var. En azından 4000 saat izlenmeniz gerekiyor ve 1000 aboneye ulaşmanız gerekiyor. YouTube ancak o andan sonra size ödeme yapabiliyor. Demek ki sizin ticari faaliyetiniz YouTube'dan gelir elde etmeye başladığınız ana kadar söz konusu değil.
Dolayısıyla burada vergi dairesi ve Maliye Bakanlığı bir usul hatası yapıyor. Yani sen ne zaman YouTube kanalını açtın, ben o tarihten itibaren sana cezai işlem başlatırım gibi bir uygulama yerinde bir uygulama değil. Çünkü ticari faaliyet ancak belli koşullar yerine getirildikten sonra oluşabilen faaliyet. Peki bu koşullar yerine getirildiğinde düzenli bir gelir mi elde ediyorsunuz? Hayır. Küçük meblağlar olabiliyor haliyle. Çünkü 3-4 bin aboneye ulaşmak, 1000 aboneye ulaşmak, izleme saatine ulaşmak tek başına yüksek gelirlerin elde edilmesi için yeterli değil. Başlangıçta ufak ufak gelirleriniz olacak. Fakat Maliye Bakanlığı, Vergi Dairesi bu ufak gelirleri de yüksek ceza oranlarıyla cezalandırdığı için bana göre bir usul hatası yapıyor. Bu nedenle mahkemeden geri dönecek bir durum söz konusu. Azıcık hukuktan anlıyorsan benim yorumum bu. Olması gereken şey bu. Yerel mahkeme bozmazsa istinat, istinat bozmazsa Yargıtay, Yargıtay bozmazsa Anayasa Mahkemesi mutlaka ama mutlaka bu uygulamayı bozar. Çünkü dediğim gibi iki olay var. Usul ve esas. Esasta Maliye Bakanlığı, Vergi Dairesi kendine haklı görse bile usulde haksız bir tutum içerisinde olduğu için buradaki cezai işlemler yerinde görülmeyecektir. Peki YouTube'dan ilk gelirinizi elde ettiğiniz anda ne yapmalısınız? Burada iki yöntem izlenebilir. Bu parayı çekmezsiniz, bir süre bekletirsiniz. Belli bir düzene ulaşıncaya kadar bekletebilirsiniz. Ondan sonra gidip maliyeye bildirimde bulunabilirsiniz. Ben YouTube'da kanalım var. Buradan gelir elde ediyorum. Şu tarihten şu tarihe kadar da elime şu kadar para geçti diye bir beyanda bulunabilirsiniz. Ve ondan sonra da beyannamenizi düzenli olarak verebilirsiniz. Bu yöntemlerden biri.
Şirket kurmaktan falan bahsedenler var. Şirket kurmanın başlı başına sorunları var. Çünkü kurumlar vergisi gibi başka vergiler de çıkacaktır karşınıza. Muhasebeci bulundurmanız gerekiyor. Muhasebeciye maaş ödemeniz gerekir vesaire. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Yani eğer sizin çok çok ciddi gelirleriniz yoksa şirket kurma yöntemlerine en azından başlangıçta başvurmamanızı tavsiye ederim. Yok ben vergiden düşeceğim falan derken başka vergiler de binebilir. Haberiniz olsun. Vergi konusu ülkemizde ciddi bir tartışma konusu. Dediğim gibi usul ve esastan dolayı hukukla çeliştiği pek çok yönler var. Sizin kazancınız 1 lira kazancınız Maliye Bakanlığı için, vergi dairesi için önemli görünürken 1 lira kazancın dahi olsa ben senden vergi alırım diye sana parmak sallayan bir vergi dairesi karşısındayken, bir vergi memuru karşısındayken milyonlarca dolar vergi borcu olan şirketlerin borçları bir kalemde silinebiliyordu. Bu da hakkaniyet ilkesine aykırılık teşkil ettiği için, bir örnek teşkil ettiği için apayrı itiraz noktalarından biri. Ben vatandaşım da o değil mi kardeş? Ben vergi vermekle mükellefim de o değil mi kardeş diye sormanız gereken nokta anında başlıyor. Senin 1 liran 1 lira kazancın dahi olsa bunun vergisini alırım senden diyen vergi dairesi, vergi memuru, Maliye Bakanı karşısında anında bu hakkaniyet dışı tutum dillendirilmeli. Benim vergi borcumu al, eyvallah, ama niye milyonlarca dolar vergi borcu olan dev şirketlerin vergi borçlarını silmekte tereddüt etmiyorsun? Elbette bütün bu tartışmanın çıktığı nokta bir vergi mükellefi olup olmama meselesi değil. Burada bir itiraz olacağını sanmıyorum. Tartışmanın çıktığı nokta astronomik cezalarla birlikte vergi mükellefi olduğunun hatırlatılması. Ve bu cezaların YouTube kanalının ilk kurulduğu günden itibaren hesaplanıyor olması.
Dediğim gibi bunun alternatifi, buna karşı ilaç mahkemelerdir. İşi bilen bir avukatla mahkemeye gidip itiraz etmeniz gerekiyor. Usul hatası yapılmaktadır. İtiraz etmeniz gerekiyor. Onun dışında ne vergi vermekten kaçarız. Öyle bir şansınız yok zaten. Kuruşu kuruşuna her şey kayıt altında. Ne de vergi vermekten korkarız. Yasa buysa uyacağız. Ama bana ceza kesmeye kalktığında da bu cezanın haksız olduğunu hatırlatmak kaydıyla. Şimdilik burada bırakayım. Bu enteresan bir konu. Biraz da sizlerin araştırması gereken bir konu. Umarım faydalı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.